Bak hele.
Çalışın değil mi?
Bir şey mi şey mi? Hamza geldi lan yine Hamza.
Yine Hamza.
Daha bizi gol attı Hamza.
Neyse.
Aha. Kale boş. Aha.
Helal.
Ay.
Oh. Dur dur. Güzel ya.
We got this.
Vallahi.
Onur olmak istiyorum.
Adam sahada on lira olmaz diyor.
Lan bana gelse var ya, girdiydi direkt.
Susun.
Haydi haydi. Helal. Mükemmel. Arka pas. Ay.
Bu hiç iyi olmadı Sarp.
Helal bak, yürü yürü. Evet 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 evet.
Ama helal.
Aa. İyi. Attınız.
Ama
Ay.
Fuck you de Onure.
o ne lan? Fuck the Onore.
Allah fuck, Allah fuck, Allah the ardiyat.
Nasıl yani? <coughs>
Capture you have me, go to hell, get out.
Get out. Haydi haydi. Aman lan. Bekle bekle, olabilir, dur dur.
Ama.
Haydi. Kale kale kale.
Onure.
Nasıl bu? Nasıl bu? Nasıl giriyor? Ben bunları vurdum mu girmiyor.
Ben de anlamadım.
Sen olduğun yere attı adam, hep saçma.
Ben böyle bir şut
Atladı bunu.
Bravo aptal.
çekeyim
Bravo aptal.
İçinden geçiyor için.
adamlara imkanı yok.
Ne alaka, içinden geçiyor saçmalık.
Bravo.
Tutarlar bunu. Hepsini tutarlar.
Sabahtan beri kaçırdık. Aptala bir gol, bir şut geldi, gol oldu. Hadi Mehmet.
Ahmet gör geri. Ahmet gör geri.
Mehmet sen.
Onore?
Nein Muhammed.
Neşet ne onur sene dur ya.
Değil mi? Arkada mı oynasan? Çok mu önde oynuyorsun?
Lan çünkü oyunu öğrenemedi ki daha. Önde, e, anca etrafta geziniyor.
Helal abi.
Yine arkadayım hadi. Siz öne geçin hadi.
Ben sana gelivereyim.
E, defans diyorum.
Ama kaymayacağım.
Ahmet o ne lan?
Yamal defansı.
Affet. Kaleden çıkma. Ama?
Yapma abi.
Ama ama what are you doing aptal?
Neden? Niye hepsini şansa bırakıyorsun ki bunların hepsini?
Lan.
Hadi Mehmet.
Lan ben öyle pas veriyorum. İşte Yamal defans.
Gelin adamı tutun. Sen de mi abi? Yok değil. Helal. Ahmet. Adamlar her boka dokunuyor bu arada.
Ben de anlamıyorum. Biz ben zıpladım mı?
Ha helal.
Hiçbir şey olmuyor iyi.
O ne lan?
Ama abi gördün.
Lan.
Çok
Uçayım mı ben oraya?
Lan.
erken düşündün. Çok çok erken düşündün lan onu.
Lan. Lan.
Oraya götümde motor mu var benim?
Bok gibi gitti lan. Yok lan yumuşak git.
Ne? Nasıl yetişeceğim ben oraya?
Yumuşak gitse, yumuşak gitse tam geliyor ona biliyor musun?
<coughs>
Hadi Onore.
Hadi hadi atın şunu haydi.
Mo.
Oo.
Olmuyor anam, olmuyor.
Muhammed acayip bekledim lan. Acayip bekledim lan.
Lan attım işte.
Ahmet şov yapmayın şu kalenin önünde.
Ama oldu mu?
Abi alın sen.
Tamam tamam bir şey yok.
Ha. Aha.
Şaşırdılar.
Mo.
Haydi. Mustafa Onore.
Haydi Mustafa.
Hadi Mustafa.
Dur. Ama
Sert vuraydın lan onu çok arkadaşım.
önüne gelmedi mi lan?
Siz öyle ortaya pas verirken Ertsay'la mı yürüyorsunuz lan?
Sert bekledim zaten onu.
Eren Fiyek.
İkisiyle de.
Hmm, tamam.
Hadi Mustafa.
Abi bir daha gel, bir daha gel, bir daha gel.
Onore.
Aydın.
Abi arkaya, arkaya, arkaya. Ay.
Lan niye girmiyor ya?
Abi arkaya göreseydin keşke. Arka daha iyiydi.
Lan Mustafa bomboştu lan.
Ahmet, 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 Ahmet.
Hatta direkten döndü lan.
Mustafa Onore.
Abi atalım artık.
Onu ne?
İnanamıyorum
Niye
Bacana sert vur lan.
ya.
girmiyor? Vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Mehmet. Abi gör burayı, abi atayım. Abi gör, abi atayım. Gör. Ama ne oldu lan? Ahmet, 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 Ahmet. Mükemmel.
Mustafa Onore.
Yapma.
Çıkma.
Bir gol atak beyler.
Lan alamadım.
Ahmet.
Mustafa iste Mustafa iste Mustafa iste. Mustafa iste. Bak sakin. Mustafa şimdi bak kanada. Öbür kanada.
Oo, mükemmel.
Abi. Arkadayım, arkadayım. Abi niye önümde kalıyor?
Lan bacanak vurma.
Abi niye önümde kalıyor?
Bacanak her şeye vurma.
<laughs> Vallahi.
Ne oluyor lan?
<laughs> Helal lan, helal lan.
<laughs> Ne oldu?
Vallahi.
Kaç şut?
Yes, give me some love. <laughs> Vallahi.
<laughs>
Adamın,
Kale, kale, kaleye girmeye lazım.
adamın şutu bitmiyor.
Muhammed, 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 acil kale, Muhammed, acil kale.
Adamın şutu bitmiyor.
Muhammed, bok yok.
Lan ne kadar şut çektim olmadı ne öreyim?
Muhammed.
Çık çık çık.
Yapmayın.
Lan!
Yapma bak. Abi abi koşmaz lan topa.
Hayır.
Bu ne lan?
Yapma lan.
Aldım.
Bu neydi lan?
Son anda aldım. Mustafa. Mustafa sakin.
Dur.
Asta yok. Mustafa asta yok.
Ay affet affet. Benim de yok, benim de yok. O yüzden öyle oldu.
Muhammed çık.
Dur geliyor adam.
Helal lan.
Helal.
Helal abi. Abi pas pas pas.
Mustafa öbür kanada geç.
Çık.
Ha? Bak bana direkt.
Onore.
Bak.
Ali Onore.
Ah.
Lan.
Muhammed Muhammed Muhammed. Gör beni gör beni gör beni.
Bir daha Muhammed.
Gol.
İşte bu.
Müthiş lan.
Halal.
Harika.
Müthiş gördüm Muhammed. Tebrik ederim seni.
Helal Muhammed, mükemmel bir pastı o.
Lan var ya.
Müthiş gördüm.
İyiydi iyiydi.
Haydi.
Muhammed. Harika bir pas gördün. Harika.
O pas harikaydı vallahi.
Tam önüne.
Ben Muhammed'e direkt dedim Muhammed.
Valla.
Lan sen şiler yaptık o pası.
Vallahi.
Ben sana çık, çık dedim ya.
Aptal niye konuşmuyor lan?
He lan.
Ama ne aptaşlığında.
Niye Asmo yine?
Ama.
Asmo acayip prime'ında.
Olamaz ya. Ben Asmo'yu bir kaleye sokayım.
Lan Aga'nın puanı da iyi.
Bir görürüm o zaman.
<laughs>
Prime'ı.